Birlikte yağan yağmurun kayganlaştırdığı sahada oynanan karşılaşmayı İhsan Türe, Hasan Ceylan, Muhsin Karabağ hakem üçlüsü yönetiyor. İlk dakikalarda Ankaragücü atak. Halil İbrahim, Mehmet'le bir verkaç denemesi. Sadık Nazmi. Nazmi şut pozisyonu arıyor. Vuruşu kaleci Adem'de. Mehmet Ekşi, Beşiktaş defansının derinliğinde. Beşiktaş ilk çeyrek saatteki Ankaragücü baskısını atlattıktan sonra oyunda dengeyi kuruyor ve rakip kalede gol tehlikeleri yaratmaya başlıyor. Ali Kemal Adil'den de sıyrılıyor. 31. dakikadaki bu pozisyon gol getirmiyor. Nazmi'nin aşırdığı top Halil İbrahim ve kaleci Adem. Serdar'ın ortası, Bora'nın kafa vuruşu, top filelere gidiyor ve 36. dakikada Ankaragücü karşısında Beşiktaş 1-0 öne geçiyor. Ankara'da 19 Mayıs stadında tribünlerde yer alan Beşiktaşlı taraftarlar sevinç içerisinde. Ankaragücü karşılaşmaya tekrar başladı. Necdet müsait durumda izlediğiniz gibi topu dışarı atıyor. Ali Kemal. Necdet çok süratli bir şekilde defansın arkasında Adil, Adil'den de sıyrılmaya çalışıyor ama gol açısını kaybediyor. Ve izlediğiniz gibi 68. dakikadaki bu pozisyondan Beşiktaş gol çıkaramıyor. Nazmi.
Nazmi kaptırıyor. Necdet, Süleyman, Halil İbrahim, Mehmet Ekşi hızla geliyor ve topu tribünlere gönderiyor. Haluk, Adil bırakıyor. Necdet'in vuruşu üstten out. Samet, Bora aşırıyor. Necdet, son anda Haluk çeliyor. Kale boşalıyor. Adil kalesine dönmeye çalışırken Serdar'ın güzel çalımı, uzak direğe yaptığı orta ve Bora'nın gerçekten güzel kafa vuruşu. Dakika 80, Bora birinci golün benzeri bir pozisyonda durumu 2-0 yapıyor. Beşiktaşlılar taraftarları sevinç içerisinde. Pozisyonu tekrar izleyeceğiz. Serdar, güzel çalımı. Ankaragücü 2-0 yenik duruma düştükten sonra bütün hatlarıyla yükleniyor. Nazmi'nin vuruşu üstten out. Nazmi kaptırıyor Ali Kemal'e. Serdar, İhsan'ın kazandırdığı top Haluk. Haluk sol kanattan hareketleniyor. 82. dakika ceza alanı içerisine girdiği sırada da omuz omuza mücadeleyi kaybediyor. Serdar'ın oradaki hareketini İhsan Türe tereddütsüz penaltı olarak değerlendiriyor. Haluk ceza alanı içerisine girmeden önce Serdar'ın başlayan itme hareketi ceza alanı içerisinde düşmeyle sonuçlanıyor. Bu sezon büyük ümidi Halil İbrahim, kalede Adem, İhsan Türe son uyarılarda bulunuyor. Halil İbrahim'in sert vuruşu top filelerde ve böylece Ankaragücü durumu 2-1 yapıyor.
Bir Beşiktaş atağı. Haluk bastırıyor. Necdet'le mücadele. Necdet'in ortası Fuat çeliyor. Ve karşılaşma 2-1 sonuçlanıyor.